Arkadaşlar gördüğünüz gibi hmm, Critical Ops çekiyoruz. Ee, bugünkü oyunumuz bu. Yarın ben e, Minecraft çekebilirim. Ee,
Ben de çıkabilirim arkadaşlar. Yani öyle bir riskimiz var. İkimizin de.
evet gördüğünüz çok güzel oynuyor kuzenim. Evet gördüğünüz gibi.
Ben şimdi şimdi, şimdi, şimdi alışmaya başlıyorum arkadaşlar.
Ee, lütfen e, lütfen videonun son e, lütfen video izlediğinizde benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğenin. Lütfen beğenin, e, like atın bir sürü. E, like'larınızı bekliyoruz. Lütfen abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyoruz. Sen de
Evet arkadaşlar şarjı azaldı. Biraz bir şey olmaz. Ee, arkadaşlar ee, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Critical Ops şu an oynuyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şu an adam arıyor. Öldü. Böyle bir şey mi olur ya? Silah seç. Ah. Silah seçme silah varmış zaten. Ee, evet arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi. Um, gördüğünüz gibi çekiyoruz. Critical Ops. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz yine. Ee, arkadaşlar Onur yine oynamaya başladı. Ee,
Aa, arkadaşlar sinir, sinir oluyorum böyle arkadaşlar adamları. Bekliyor bekliyor. Vurmuyor. Yani bazen sıkıyorum böyle. Çok adamın canını biraz azaltıyor. Adamı bazen uçakla öldürüyorum ben. Yani sıyrılarak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu da benim Mehmet Arda Çapar, gördüğünüz gibi. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay. Bu da benim Mehmet Arda Çapar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Güle güle.